Arkadaşlar
Oh shit. Here we go again.
hepinize merhabalar, hoş geldiniz kanalıma. Bak çek çabuk çek çabuk çabuk, heyecan heyecan.
Eşek geldin eş.
Me. Abi bunlar kulağını ısırınca bağırıyor mu?
Yok bağırmazsa.
Kulağını ısırmayın hayvanların.
Eyvallah kanka.
Arkadaşlar başlıktan görmüş olduğunuz üzere, yanımdakini de görmüş olduğunuz üzere Sera'ya çok güzel bir sürpriz yapacağız. Sürpriz mi kışkırtma mı artık ne diyeyim. Aldığımız yeri çek şurayı. Özgür Koç Adak Kurban. Kurban Bayramı da yaklaşıyor. Arkadaşlar bugün bu kuzuyu alıyoruz, eve gidiyoruz. Sera'nın evine saman maman döküyoruz böyle salonun ortasına. Ben bir oturuyorum şimdi bir, birazdan biberon falan alacağız. Kucağımda kuzuyla böyle besleyeceğim. Bakalım tepkisi ne olacak abi. üç yüz.
sekiz yüz T L abi.
sekiz yüz mü?
Aynen abi.
Arabayı mı bırakacağız abi, ne yapacağız? sekiz yüz çok fazla.
Ya fazla değil abi. Fazla bir şey de diyemedim abi.
dört yüz. dört yüz.
altı yüz olsun abi.
dört yüz.
altı yüz olsun abi.
dört yüz.
O zaman ikimiz de ortası olsun beş yüz abi. Daha hiçbir şey söylemem abi.
Tamam beş yüz on.
Hadi hayırlı olsun abi.
Dövecekler beni biraz daha uzatırsan. Tamam beş yüz olur. beş yüz elli mi?
Tamam.
Biz anlaştık abiyle. Ben gidiyorum şimdi eve geçelim. Hadi bakalım. Çok benziyorsunuz ha.
Gene günlük rutin şakanı yaptın ha şakacı.
Arkadaşlar eve çıkıyoruz şu anda. Yedek anahtarı aldım ben Sera'dan. Kargom oraya gelecek bahanesiyle.
Ben bunları nasıl yiyorum ya? Ben bunları nasıl yiyorum?
Şimdi eve gireceğiz. Sonra Sera dışarıda, onu arayacağız. Gel eve sürpriz yaptım sana diyecek. O güzel bir şey bekleyecek. Evde koyun. Ha ne oldu baba? Sertaç. Sümük sürdü omzuma. Al şunu. Senin Allah belanı verme. Dur yüzüne değecek. Dur.
Gözüne girecek böyle.
Yatıyor bir de ya. Bu hayvanı poşetten çıkarayım artık. Sıçmasın diye giydirdik.
Deli! Evin başımıza yıktın deli!
Heyecan.
Şu halıları malıları bence kaldıralım.
Bunu kaldıralım mı? Be- beyazı kaldır kaldır.
Bence halıları.
Oğlum hayvan ayakta dur. <laughs> Çıkart oğlum he.
Kayıyor kayıyor yerden kayıyor ya.
Çıkart. Çıkart. Ayağını çıkartır mısın Sertaç? Beni kızdı. Aa! Bekle hemen terlik giyeyim geliyorum. Var mı bilmiyorum, bakayım bekle. Oğlum şu tutsanız hayvanı, batıracak her yeri. Tut şunu.
Bir şey getir de silelim yeri.
Ya da dursun mu böyle? Dursun mu böyle?
Drill yapayım mı kanka?
Dur bekleyin.
Hatta çalılara gitme abi.
Çezerde de. Şöyle şöyle yaptım. Kötü bir kara. Kanka silsene. <laughs>
Çorabımla basarsam çıldırırım ben.
Bir şey olmaz, basmazsın.
Midem bulandı.
Ananı satayım.
Aslında bunu böyle bırakalım.
Lazım oldukça gezdirir miyiz evde? <laughs> Bak seni döverim, bir daha işeme bu eve.
Sıçabilir.
He sıçabilirsin, o kolay toplanır.
Twelve seconds later.
Ya sen ne yapıyorsun oğlum? Lavuk çatır çatır her yere işedi. Basma basma basma, çişe basma.
Bu bize de kışkırtma oldu abi.
Lan! Sil sil çabuk sil. Orada peçete. Ya Sertaç ne yapıyorsun ya? Arkadaşlar Sera'yı arayacağım birazdan. Diyeceğiz evindeyiz gel sürpriz var. Allah belamızı verdi Allah. Şimdi sen sus lan bir saniye, abin konuşuyor. Salonda çek.
Salonda çekmemizin sebebi diğer odaları şimdi işer mişer kontrol zapt edemeyiz. Şimdi buralara bir saman dökelim. Tamam kızma kızma.
Bırakın lan beni.
Nasıl toplayacağız sonra bunları? Nasıl topluyorsa toplasın ya, bize ne? Yeah. Oğlum sana ev yapıyorum ev. Bağırma, ev yapıyorum diyorum sana ev. Kışkırmaz mı?
Kırmaz bence bayağı dökelim.
Arkadaşlar buna kışkır derseniz yorum atın, kışkırmaz derseniz ben. Al sana, yeter mi? Ey.
Bir yayalım onu. Aynada kendisine bakıyor şu an.
Sevdi kendini. Ne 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 ne. Tamam, heyecanlandı. Hadi giydirelim. Bunlar Sera'nın bu arada arkadaşlar. Bunları görünce de çıldırır o. Oo, yakışmadı mı? Yakışmadı mı? Bağlayayım buradan. <laughs> Tam Sera'nın koyunu oldu. Aynen öyle takıl orada sen. İşimizi hallet. Oh, Sera'yı arayayım, çok kötü yoruldum artık.
Efendim?
Ne yapıyorsun aşkım?
Eve geçiyorum sen?
Eve mi geçiyorsun?
Hı.
Ha, kaç dakika evdesin?
Bir beş dakika falan yani.
beş dakika. Tamam, ben senden önce geldim. Haberin olsun, yedek anahtarla girdim.
Ha, tamam, otoparka gireceğim de telefonu çek.
<clears throat> Ha? <clears throat> Evde, evdeyim şimdi, seni bekliyorum.
Neredesin sen?
Sana bir sürprizim var.
Bu ses ne ya?
Ya Yiğit mal mal şey yapıyor ya.
Yiğit mi?
Yiğit yapma. Bir dur lan birader.
Ya.
Allah Allah. Tamam hadi kapat, ben seni bekliyorum evde.
Ne sürprizi ya?
Gel gel hadi, seveceksin çiçekler böcekler. <laughs> Hadi bay hadi. Hadi hadi.
Tamam tamam hadi bay bay.
Oğlum bizi patlatacaksın. Ne yapıyorsun lan? Ne yapıyorsun? Ben sana kaç kere dedim. Sümük yapmışsın camları. Al. Aferin.
Five minutes later.
Neyse bu orada takılsın. Sera geldi. Sera! Hoş geldin. Çabuk gel gel, sürprizimi ver. Gel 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 gel. Merhaba. Gel Sertaç'la tanış.
Sürpriz nerede?
Ha. Sertaç'la tanış. Gir gir.
Adem ne yapıyorsun ya?
Gir gir.
Lan bok var orada. Ses çıkarıyor bu.
Yok ya. Allah Allah. Vay be.
Ne oldu ya?
Sürpriz vardı bana, ben heyecanlandım.
Sana sürpriz işte, pembe koyun. Bir dakika.
Ben ne yapayım onu ya? Her yere sıçmış. Ya boklara basma ya. Of. Basıp basıp evde yürüyorsun boklara basıp basıp. Sen mi sıçıyorsun? Bu ses nereden geliyor?
<laughs> Ben sıçmıyorum. Ay, aynayı alıyor.
Durduğu yerde bok.
Aynayı alıyor.
Ya bokların basıp basıp gitme lan.
Basmadım. <laughs>
Korkarsın böyle benden.
Basmadım, basmadım. Bir de mikrofon takıyor. <laughs>
Ben...
Gel mikrofonunu açayım.
Taktınız mı buna da mikrofon?
Zorla video çektiriyoruz. Çok iyiyiz ya. Nasıl aşkım? İyi mi?
Ya oğlum git ya. Of bu ev nasıl toplanacak Adem ya?
Dur, nerede bizim alet? Gel. Al oğlum. Aynada değil, gel. Nasıl içecek bu?
Çocuk ya.
Salak gibi anlamaz.
Hay anasını satayım ya.
Ya aynada ne var? Gülüm dur. Bak süt süt. Bak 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 bak.
Şaka gibisiniz ya.
Ah. Aha sallıyor boku.
Ya Adem ya şuraya sıçsın bari lütfen.
Ananı bacını satayım.
Nasıl toplanacak bu ev?
Peçeteyle al.
Ya of ya. Ahıra çevirdin evi ya.
Dur bekle.
Ah.
Bir de götünü sıyırdı hayvanın.
Sen şunu al çantaya.
Git. Ya! Ya benim kıyafetlerimi niye giydirdin hayvana?
Senin mi bu? Ah be oğlum unutmuşum lan. Unutmuşum lan.
Biberon mu aldın ona?
Süt içeceksin ya.
Bana biberon aldın mı hiç?
Sana aldım, sana bunu. O içmeye sıra sende.
Mahvetmişsin evi ya Adem ya.
Ne olmuş aşkım alt tarafı?
Bu ne ya?
Kurbana aldım bunu.
Biz mi keseceğiz?
Hı?
Hayır. Mama kendine bakıyor. Bu hiç ayna görmemiş mi?
Hocayı bu akşam bir meczup olarak görüyorum. Hocaya yakıştıramadım.
Şimdi kurbanda keseceğiz bunu akşam.
Halı, halı, halım nerede?
Aa yok.
Ee, işe de kaldırdım.
Aynen. İşte bir de sıçtı böyle.
Halıya da mı? Halıyı niye oraya koydunuz o zaman?
Biraz da. Aa salak mısınız?
Ya oğlum salak mısın ya Adem ya?
Bunlar salak.
Kaldır o zaman hadi çabuk. Ben korkuyorum.
Ben elleyemem, bu kokuyordu o en son.
Ben de dokunmam lazım.
Ben.
Ç- çakarım tokadı ağzınıza. Mal mısınız ya hadi?
Aşkım tamam bir daha yapma sıkıldım.
Tamam koltuğun üstüne niye koydunuz? Koltuk kokacak pislenecek. Al halıyı atalım.
Tamam aşkım bir daha yapma sıkılma. Şaka şaka, halda bir şey yok.
Allah Allah.
<laughs> Bağırtırsana onu bir.
Nasıl bağırttırayım?
Seslen sen de mi hele?
Me.
Kızı aldım. Bir de dediklerimi yapıyor. Gel buraya öpeceğim.
Gidip sütlü ağız.
Bilmiyorum. Aşkım al hadi.
Ya bak şuralarda gezme, bok var, basıp yürüyorsun.
Ayağım süt olmuş.
Git git burada gezme. Ya bu da korkuyor, yazık.
Git hadi sev.
Oğlum bu böyle ishal boku yapıyor ya.
Harbi oğlum hani bu misket misket yapıyordu?
Hani bu zeytin gibi pırtlayacaktı?
Tık tık atacaktık ağzımıza.
Köyde görmüştüm büyük.
Sana çikolata diye getirecektim eğer öyle sıçsaydı.
Tokadı bir çakarım.
Almanya'dan. <laughs> Hadi sev. Bak gel. Yatıyor.
Siteye nasıl soktunuz?
Sen rahat ol, bizim gizli güçlerimiz var.
Aa, beni siteden attıracaksın ya.
Bir şey olmaz. Basma.
E, eğlendik, hadi götür.
Hadi süt vermeyi dene ya.
Hadi götürün.
Hadi dene git götüreceğim.
Hadi götürün.
Tamam dene götüreceğim.
Bu evin haline Allah aşkına ya.
Tamam dene. O...
Ya iki dakika kargoya çıktım ben.
Ağzına sok ağzına.
İç, iç. Ay! Yiğit gel buraya. Süt bu, biraz önce sevmiştin. Nem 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 nem. Evimi ahıra çevirmişsiniz. Sütünü de içiyorsun. Senin adın ne olsun?
Dur ya, heyecandan işiyor sonra. Sertaç adı.
Ya kıyafetlerimi çıkar bundan.
Adı. Adı Sertaç.
Kıyafetlerimi niye giydirdiniz?
Yakıştı hayvana.
Yakıştı ne demek ya? Yalamasın aynayı.
Sevdin mi?
Sev, iyi gibi de götür hadi.
Ne kadar iyi.
Ne yapıyorsun Adem?
Ay pardon ayağım takıldı. Ay düşüyordum.
Adem!
Ay ayağım kayıyor.
Adem bilerek mi yapıyorsun ya?
Aşkım ayağım kayıyor görmüyor musun ya?
E yapma.
Al, kıza bak inanmıyor.
Adem hayır, temizleyemez mi buraları?
Bu alın teri. Sizin için arkadaşlar. <laughs>
Ne videosu bu? Ya! Ya Adem ya!
Ne be saman ne olacak ağlama be.
Gidin Allah aşkına biraz toplanın, hadi toplanın.
Gel buraya gel. Gel hadi beraber kapatalım.
Git ya. Seveyim, tatlıymış da ama sen şey yapıyorsun, etrafı dağıtıyorsun.
Tamam al.
Bir tane seveyim, üzülüyorum. Ay çişliydi bu.
Yok be canım, üstüne nasıl işesin hayvan. Ne çileler çektik şunun için. Kız sevdi koyunu ya.
Sevdim, senin ağzına ayrı sıçacağım. Koyun üzülmesin diye seviyorum. Buraların hali ne?
Burayı sen toplayacaksın şimdi.
Bana ne ya?
Evet hadi görüşürüz.
Hayır.
Hadi gidelim.
Hayır.
Hadi.
Şşş.
Bunu nereye götür? Bunu niye bıraktın?
Sen burada tak abi, biz gidelim. Gel.
Ben niye kalıyorum ya?
Ka ha.
Sen dur.
Lan bunu niye bıraktınız burada?
Sen Sera'ya yardım et.
Ya da sen kamerayı koy gel ya. Koy kamerayı sen de gel.
Ya hayır.
Alırız. Biz gidiyoruz, kahve içeceğiz bir saat. Hadi gidelim.
Oğlum salak mısınız? Ya bak samanlarla girmeyin içeriye, samanları taşıdınız. Kız mısın erkek mi?
<laughs> Ne yapıyorsun?
Kız mı erkek mi diye bakıyorum.
Böyle bir kız mısın erkek mi?
Temizlemeden gideceksiniz diye korktum ya.
Temizlemeyeceğiz ki zaten, bize ne?
Ya Adem topla şuraları ya, iyi misin?
Bana ne ya? Getir. Arkadaşlar umarım videoyu beğenmişsinizdir. Daha çok Sera'yı böyle çık. Sus lan. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Daha çok Sera'yı böyle çıldırtmamı istiyorsanız videoyu beğenmeyi unutmayın. Ve eve daha neler, timsah mı sokayım, pitbull mu sokayım?
Saçma sapan konuşma ya. Evet bir şey sokamazsın bu saatten sonra.
Sus.
Kız mı erkek mi peki?
Timsah mı sokayım, ne sokmamı isterseniz, ne dedin?
Hiçbir şey sokamazsın bu eve. Kız mı erkek mi o?
Hiçbir şey sokamazmışım. Çek evi.
Hayır artık sokamazsın.
<laughs>
Adem şimdi bunu sessizce götür evden, siteden müteden şikayet edecekler. Manyak mısın sen?
Sanki ben bağırıyorum. Meğer nasıl sessizce götüreyim? Benim kediler evrim geçiriyor dersin. Kızgınlıkta dersin.
Korkuyorum! Ya ağzına sıçarım, defol git!
Söylesen yapmazdım. Bir haberim yok.
Gerizekalı, ne hızlı hızlı alıp getiriyorsun yanıma?
Haberim yoktu biliyorsun, yoksa yapmam.
Ne mal mal tutuyorsun bir saat yanımda ya?
Bak lan arkanda bir şey var bak.
Yürü git lan!
Kamera. <laughs> Arkadaşlar sizleri seviyorum. Ben dayak yemeden kapatayım. Böyle videoların gelmesini istiyorsanız daha çok yorum atın, beğenin. Ne yapmamı istiyorsanız onları da. Sus. Hadi görüşürüz. Videoyu beğenmeyi unutmayın. Tamam hadi görüşürüz. Kuzuyu mu? Boş ver, alırız ya.
O ayaklarınızla evimin ortasında yürümeyin samanlarınızla. Ayaklarını çıkma orada, geç içeri.
Hadi görüşürüz. Hadi bay bay.
Sen bir yere gidelim. Tuttum lan bu çocuğu. Bu çocuk burada kalacak o zaman.